Bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz Müşteri Günü etkinliğimize tekrar hoş geldiniz. Göstermiş olduğunuz ilgi ve katılımınız için ben de ayrıca teşekkür ederim. Tüm katılımcılarımıza da ayrıca sağlıklı günler dilerim buradan. Öncelikle beni tanımayanlar için kısaca kendimi tanıtayım. İsmim İlker Karaoğlu. Pargesoft'ta C R M birim yöneticisi olarak çalışıyorum. Öğleden önceki seanslarda Kaan Bey'in ve Volkan Bey'in anlattığı Dynamics üç yüz altmış beş ve Power Platform yenilikleri, Robotic Process Automation süreçleriyle ilgili genel bilgileri ve Dynamics üç yüz altmış beş Commerce ürününün tüm detaylarıyla hep beraber inceledik. Bu seansta da, benim anlatacağım seansta da Dynamics üç yüz altmış beş ürün ailesinin iki ürününü, iki ana ürününü Connected Field Service ve Remote Assist çözümünü tüm detaylarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Ajandamız ekranda göreceğiniz şekilde yarım saatlik bir slot var. Mümkün mertebe zamana uymaya çalışacağız. Öncelikli olarak Connected Field Service çözümünün özelliklerine gireceğiz. Akabinde çözüme ilişkin optimizasyon temelleri ve bu temellere ilişkin detaylardan bahsedeceğiz. Remote Assist ürününün artıları ve kullanım şekillerinden bahsedeceğiz. Sunumun sonunda da sorularınız olursa en sonunda bunları hep beraber değerlendirmeye çalışacağız. Ee, sabahki sunumda da bahsettik aslında. Dynamics üç yüz altmış beş ürün ailesi, ürün çatısı diyelim, marketing, satış, servis, operasyon, finans ve tenant olmak üzere kendi alanlarında uzmanlaşmış iş kolu uygulamalarından oluşur. Bu ürünlere ek olarak e, Power Platform altında e, bahsettiğimiz Power B I, eski adıyla Flow, yeni adıyla Power Automate ve Power Apps gibi diğer Power Platform ürünleri de Dynamics üç yüz altmış beş ürünlerin destekleyici yan ürünleri olarak süreçlerde yer alır. Bu ürünler bağımsız olarak da son derece başarılı çalışabildiği gibi, yani standalone da ba-, başarılı çalışabildiği gibi tümleşik şekilde de ortak veri modeli üzerinden kurumların ihtiyaçlarını karşılarlar. Uçtan uca karşılarlar. Dynamics üç yüz altmış beş ve Power Platform'u kurulumlara uçtan uca iş süreçlerini yönetebilmeleri için tüm gerekli hizmetlerin bir araya geldiği platform olarak adlandırabiliriz. Kurumların ihtiyaç duydukları E R P uygulamaları ile birlikte müşteri memnuniyetini ve hizmet kalitesini arttırmaya yönelik C R M çözümleri tümleşik olarak tekilleşmiş halde bu çatı altında yer alır. Kurumların ihtiyaçlarına göre modüler halde ölçekle-, ölçeklenebilen bu yapı, e, irili ufaklı her türlü işletmeye hizmet edecek şekilde de organize edilebilir. Dynamics üç yüz altmış beş şirketlerin verimliliğini arttırmak ve daha iyi sonuçlar elde etmek için proaktif çalışmaya da olanak sağlar. Bu Power B I tarafındaki ve Power Platform tarafındaki ürünlerle bunu son derece başarılı şekilde müşterilerine bu hizmeti sunar.
Bu seansta sizlerle beraber ekrandaki modüllerden servis konusuna detaylı olarak inceleyeceğiz. Şirketler için müşteri memnuniyetini arttırmanın en önemli yollarından biri satış sonrası hizmetlerdeki süreçlerin mükemmele yakın işlemesidir. Satılan ürün ya da verilen hizmet ne olursa olsun, müşteriyle yaşanan tüm etkileşimin, bir diğer deyimle müşteri yolculuğunun bir arada tutulması firma için olmazsa olmaz konuların başında gelir. Bu noktada firmaların soracağı soru, mevcut sahip olduğu uygulamalarla müşterilere en uygun hizmeti verebiliyor muyum olur. Bu konu neden önemlidir diye soracak olursanız, günümüzde, günlük hayattan bir örnek verecek olursak, günümüzde müşteriler bir ürün ya da hizmet satın alırken, bu biz de dahil, e, satış sonrası hizmet kanallarını, bu kanallarda yaşanan müşteri deneyimlerini, olumlu ya da olumsuz her türlü senaryoda öncelikli olarak değerlendirmektedir. Ve bu değerlendirmeler neticesinde direkt yoldan firmaların satış süreçlerine de etkilen bir kavram olur. Bu açıdan servis süreçlerinin verimliliği, kuruluşların en az satış pazarlama süreçleri kadar sağlam çalışmak zorunda olan bir diğer kısımdır. Connected Field Service modülü saha hizmetlerini optimize ederken öncelikle üç ana başlığı temel olarak alır. Bunlar birinci olarak akıllı planlama, ikinci olarak agentları yani çağrı merkezi çalışanlarını ve teknisyenlerini daha donanımlı hale getirmek ve son olarak da iş süreçlerinde kullanılan teknolojiyi tekil hale getirmektir. Bu üç ana kavramda gerçekleştirilecek her türlü süreç iyileştirmesi şirketlerin saha hizmetindeki performans düzeylerini önemli ölçüde arttıran hususlardır. Bu ana başlıkların her birini birazdan detaylı olarak hep beraber inceleyeceğiz. Şimdi akıllı planlama kısmına geçtiğimizde saha hizmeti çözümünün sağladığı en kritik özelliklerden biri akıllı planlama, yani Intelligent Planning diye adlandırılan özelliktir. Kullanıcılar hiçbir özelleştirme gerektirmeksizin kutudan çıkmış haliyle saha servis uygulamasının gelişmiş akıllı planlama kabiliyetlerinden faydalanabilirler. Bir diğer önemli konu da müşterilerinize çoklu kanallar üzerinden diledikleri gibi sizinle iletişime geçme özgürlüğünü bu çözüm ile beraber tanımış olursunuz. Yani Omnichannel dediğimiz kavram, müşteri dilediği noktadan herhangi bir ürünle ilgili bir şikayeti, bir bildirisi olduğu durumda sizinle iletişime geçmesi özelliği. Bir diğer önemli konu da müşterilerinize çoklu kanallar üzerinden müşterilerle yapılan servis sözleşmelerini ve planlı bakım prosedürlerini otomatik olarak hayata geçirebilir ve yapılan işe karşılık müşteriye kesilecek fatura sürecini de yine otomatik olarak tetikleyebilirsiniz. Otomatize süreçler de yine kritik konulardan bir diğeri. Cihazların I O T servisleri üzerinden sisteme entegre olabilmesi sayesinde önleyici ve proaktif bakım senaryolarını çalıştırabilirsiniz. Ayrıca Microsoft'un Machine Learning algoritmaları sayesinde oluşturulan tahmini öngörüler ile yine proaktif saha hizmeti planlamalarınızı da önceden planlayabilirsiniz. Çoklu kanallar üzerinden müşteri ilişkileri konusuna baktığımızda yine dört özellik ön plana çıkıyor. Olası tüm kanallar üzerinden müşteriyle bağlantı kurma, bu kanallar üzerinden temsilcilere kolay erişim ve şikayeti ya da iş emrini hızlıca oluşturma süreçleri saha hizmeti uygulamasının en büyük avantajlarındandır. Gerçek zamanlı müşteri iletişimi ile beraber sağlanan verinin doğruluğu ve tekilliği de bir diğer öne çıkan özelliklerdendir. Alınan talebin ya da şikayetin müşterilere sağlanan self-servis portaller üzerinden takibi de hizmet kalitesinin artmasına ve müşteri memnuniyetinin artmasına olanak sağlayan başlıca unsurlardandır. Müşteri memnuniyeti saha hizmeti çözümleri için olmazsa olmaz konuların başında gelir. Dynamics üç yüz altmış beş saha servis uygulaması temsilcilerin müşterilerle daha kolay iletişime geçebilmesi için bağlamsal müşteri kimliği ve entegre iletişim sunar. Çağrı merkezi çalışanları için müşterilerle chatbotlar aracılığıyla iletişim kurmasına yine olanak tanır. Önceden belirlenmiş ön sorular veya mesajlar hazırlayarak botlar aracılığıyla müşterinin sorununu soru cevap şeklinde irdeleyerek kök nedene inmenize olanak tanır. Alınan cevaplara bağlı olarak otomatik süreçler tetikleyebilir veya varsa çözüme ilişkin bir bilgi bankası makalesini mail ile müşterinize iletebilirsiniz. Bu noktada henüz daha talep agent'a gelmeden müşteri portal üzerinden kendi kendine chatbot yardımıyla kendi sorununa cevap almış bulunuyor. Tüm bu süreçler müşterileri tek bir kanala mahkum etmeden yaşadıkları sorunu çözmeleri için hazırlanmış uçtan uca çözümlerdir. Connected Field Service'in size sağladığı bir diğer katkı, saha personellerini en doğru içerikle hızlı ve kolay şekilde iş emri oluşturarak planlamasını yapabilme özelliğidir. Tek bir form üzerinden, tek bir form kullanarak sahada işin yapılabilmesi için doğru bilgileri edinmenize olanak tanır. Teknisyen iş emri olmadan planlaması yapılmaz ve böylelikle müşteriden gelen hiçbir sorun atlanmamış olur. İş tamamlandığında onay süreçleri sayesinde iş emrini tekrar gözden geçirterek onaylatabilirsiniz. Yani burada bir onay mekanizması kurmanız mümkün. İş emri formunda yer alan zaman çizelgesi bölümü sayesinde de bu ekranın sağ kısmında da göreceksiniz timeline kısmında işin geçmişiyle ilgili detaylı bilgileri hızlıca ve kolayca erişebilirsiniz. Türlerine ve alt türlerine göre farklı iş emirleri oluşturabilir ve süreçlerinizi yönetebilirsiniz. Önceden planlanmış iş emirleriyle ilgili olarak müşterilerinize planlı hatırlatıcılar yine bu sistem aracılığıyla gönderebilirsiniz. Gerçek zamanlı çalışan teknisyenlerin konum izleme özelliği sayesinde müşterilerinizle olan iletişimi her düzeyde olumlu ve zenginleştirilmiş bir hale getirebilirsiniz. Gelişmiş dağıtım araçları ile etkin yönlendirme ve kaynaklara göre beceri eşleşmesi yaparak hizmet zamanlamalarını optimize etmenize yine bu çözüm olanak sağlar. Ee, Microsoft'un Forms Pro ürünü de bu sürece dahil ederek müşterilere verilen hizmetin hemen ardından bir anket gönderebilir ve aldıkları hizmeti yine kolaylıkla ölçümleyebilirsiniz. Aldığınız geri bildirimlere göre teknisyenlere ya da teknik ekiplere performans değerlendirme yapabilir, geri bildirimler verebilirsiniz. Özellikle bu noktalarda son kullanıcıdan alınan yorum şirketler için sıcağı sıcağına çok değerli veriler içerebilir. Bu nedenle burada yapılan anketlerin veri olarak değeri son derece önemlidir. Self-service portaller önceden oluşturulmuş ya da yaklaşan tüm faaliyetleri takip etmeye olanak sağlar. Müşteriler bu portal üzerinden isterlerse kendileri de planlama yapabilirler. Authentication sonrasında, yani sizin kullanıcıya verdiğiniz, müşteriye verdiğiniz bir kullanıcı şifre bilgisiyle login olan kullanıcı bilgisine göre müşteriler portaller üzerinden iş emri durumlarını, faturalarını, sözleşmelerini ve cihazlarını kolaylıkla görüntüleyebilirler. Gerekli durumlarda yeni kayıt oluşturabilir ve güncelleyebilirler. Tabii ki bu iş süreçlerinin tamamında sistemsel olarak belirlenen yetkiler çalıştırılır. Çoklu dil seçeneği sayesinde tek bir portal arayüzüyle birden fazla dilde gösterim de olanak sağlamış olursunuz. Dynamics üç yüz altmış beş saha hizmetinin önleyici iş emirleri üretmekte dahil olmak üzere sözleşmeleri ve önleyici bakımı daha iyi yönetmeye nasıl yardımcı olabileceğini de birazdan daha yakından inceleyeceğiz. Bir sonraki slaytımızda. Sistem tanımladığınız müşteri sözleşmelerini baz alarak önleyici iş emirleri ve faturaları otomatik olarak oluşturma yeteneğine sahiptir. Bunu zaten daha önce söylemiştik. Bu süreci kullanarak günlük ya da haftalık olarak önleyici iş emirlerini kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Üreticilerin önerilerine göre bir cihazın bakım ihtiyaçlarını izleyerek, takip ederek ve yöneterek de önleyici bakım iş emirleri oluşturabilmeniz yine mümkündür. Yapay zeka teknolojisinden yararlanarak ekipmanın ne zaman bakıma ihtiyaç duyacağını önceden belirleyebilir ve bu sayede operasyonu kesintisiz olarak planlı bakımlarla ve kolaylıkla yönetmiş olursunuz. Bu bölümde Azure I O T servisleri ile saha servis uygulamasının etkin çalışma şekillerinden sizlere bahsedeceğiz. Kaan Bey de bahsetmişti bu Azure I O T servislerinden kısaca. Şimdi ben biraz daha derinlemesine gireceğim. Önden tahminleme yapılarak oluşturulan bakım süreçleri ve sonrasında ilerleyebilen iş akışlarından bazı örneklerde bu, bu noktada sunacağım. Azure I O T çözümleri cihazlarınızdan, ekipmanlarınızdan veya sensörlerinizden gerçek zamanlı görünüm elde etmek için I O T teknolojisini, makine öğrenimini ve yerleşik analitik mantığını kullanır. Servis tüm bileşenler arasında bağlantı kurarak sürekli ve veri toplama olanağı sağlar. Zaman içinde toplanan verilerle machine learning algoritmaları sayesinde sistem iyileştirmelerini size kolaylıkla yapabilmenizi sağlar. Aynı zamanda bu veriler kullanılarak tahmin analitiği de analitiğinizi de arttırabilirsiniz. Cihaz sağlığını etkileyen her türlü olayda da izleme ve uyarı kurma işlemlerini yine kendiniz planlayabilirsiniz. Azure I O T servislerinin alt konularında. I O T kavramı ilk bakışta karmaşık bir konu olarak algılansa da Microsoft Azure I O T Central ile bu alanda müşterilerine kolaylık imkanı sağladı. Azure I O T Central, minimum I O T tecrübesiyle hızlı bir şekilde başlamak isteyen işletmeler için SaaS modelinde çalışan bir üründür. Bu servisi kullanarak saha hizmeti uygulamasında cihaz üzerinde yaşanan herhangi bir anomaliyi I O T uyarısı olarak kolaylıkla izleyebilirsiniz. Sizlerin sistemde belirlediği eşik değer aşıldığında ya da altına düşüldüğünde bu uyarı otomatik olarak oluşur ve ardına bağlanan iş akışı süreçlerini tetikleyebilir. Power Platform tarafında, Power Apps tarafında Flow kullanılarak buradaki cihazlardan alınan bilgi servis üzerinden gerek duyulan noktalara kolaylıkla mail, S M S vesaire ya da bir kayıt şeklinde düşürülebiliyor. Saha hizmeti ekranlarında gömülü Power B I görselleri sayesinde cihazdan alınan tüm değerleri raporlayabilmek de mümkündür. Azure ürünlerinden biri ise Azure I O T Central çözümünün yetmediği noktalarda biz çözüm olarak kullanıyoruz. Bu çözüm Platform as a Service yani PaaS modeliyle çalışan bir yapıya sahiptir ve S D K'lar sayesinde Custom I O T çözümleri oluşturmanıza olanak tanır. Yine bir önceki slaytta olduğu gibi Azure I O T Hub'a tanımlanan cihazlar üzerinden de saha servis uygulamasına I O T uyarıları düşürebilir, gelen uyarılara göre aksiyonlar tetikleyebilirsiniz. Saha servis uygulaması işletmelerin sorunlarını proaktif olarak tespit etme, giderme ve çözmeye olanak sağlar. Bu noktada cihazlardan gelen verilerin doğru uzmanlara iletilmesini sağlamak ve gelen bu verilere göre soruna müdahale, işin daha çabuk çözülmesine imkan veren bir diğer önemli noktadır. Cihazların uzaktan takibi, agentların da iş yükünü hafifleten bir diğer unsurdur. Müşteri birincil yoldan agent ile iletişime geçmeden sistem sorunla ilgili malumatı gerek teknisyene gerekse de müşterinin kendisine iş akışlarıyla kolaylıkla gönderebilir. Dynamics üç yüz altmış beş saha servisi bir parça gerçek tüketimine bakarak parçanın ne zaman değiştirilmesi gerektiğini hesaplar ve gerektiğinde ilgili noktalara uyarı gönderebilir. Makine öğrenimi özellikleri bir aygıtın ne zaman ilgilenilmesi gerektiğini tahmin etmenizi ve sorunlar ortaya çıkmadan önce kendi kendini iyileştirme veya bakım adımlarını otomatikleştirmenize olanak tanır. Ayrıca tek ekranın üzerinde grafiksel kontrol paneli sayesinde cihaz sağlığı hakkında anında uyarılar alabilir ve önceden tanımlanmış kurallar ve iş akışlarını kullanarak hizmet talebi oluşturma işlemini de otomatikleştirebilirsiniz. Makine öğrenimi ile proaktif saha servis işlemleri başlığına geldiğimizde burayı iki ana kısma ayırmak mümkün. Bunları kaynakların optimum kullanımı ve kaliteyi artırmak adına müşteriye sunulan hizmeti geliştirme olarak ayırabiliriz. Kaynakları ve teknisyen zamanını etkin bir şekilde yönetmek her türden saha hizmeti organizasyonu için temel zorluktur. Saha servis uygulaması iş için doğru deneyime sahip doğru kaynağın planlanmasına birinci elden bu noktada olanak sağlar. Teknisyenlerin uygunluk ve yetenek bazlı ayrımına bakarak iş emrinin gereksinimlerine göre doğru kaynağa, doğru işe atanmasına yine imkan verir. Ek olarak kurulan Resource Scheduling Optimization kavramıyla, algoritmalarıyla manuel yapılan planlamalara alternatif ve daha etkin planlama yapabilme konusunda sistemsel çıkarımlarla bir plan şablonu hazırlatabilir ve uygun bulmanız durumunda bu şablonu aktif ederek kullanıma sunabilirsiniz. Yani sistem size daha etkin planlama için hangi şekilde planlama yapmanız gerektiğini kolaylıkla belirtir. Müşteriler herhangi bir arıza durumunda mümkün olan en kısa sürede sonuç almayı isterler. Saha hizmeti çözümü, makine öğrenimi verileri ve yapay zeka sayesinde oluşabilecek potansiyel sorunlar için süreçleri uzaktan kendi kendine iyileştirme ve öngörücü tahminlemeye olanak tanır. Bir soru tespit edildiğinde, örneğin bu bir aşırı ısınma problemi olsun, Cihaza kendini yeniden başlatma komutları göndererek sorun daha da ilerlemeden aksiyon almayı dener. Geçmiş cihaz verilerini ve tahminleme analitiğini kullanarak gelecek yakın bir tarihe otomatik teknisyen planlaması ve iş emri oluşturma ihtimalini tavsiye eder. Bu tavsiyeden yola çıkarak müşteri sistemin kapalı kalacağı süreyi önceden planlayarak ve bilerek teknisyenle eş zamanlı olarak sistem bakımlarını kolaylıkla gerçekleştirebilir. Burada ikinci ana başlığa baktığımızda çağrı merkezi çalışanları ve teknisyenleri daha bilgili hale getirmeyi inceliyoruz. Uygulamanın getirdiği eksiksiz müşteri bilgileri özelliği sayesinde ekipler arasında gerçek zamanlı rehberlik ve işbirliğini güçlendirebilirsiniz. Doğru teknisyenleri doğru işlere doğru zamanda göndererek kaynaklarını her zaman en iyi verimde kullanmış olursunuz. Varlık yönetimi ile müşteri ekipmanlarını ve servis geçmişlerini kolaylıkla da takip edebilirsiniz. Bu üç özellik bu konuyla ilgili Field Service'in ana üç kavramından biri olarak ön plana çıkıyor. Bu kısımda kaynak yönetimini optimize etme konusunda ne gibi fayda sağlandığını göreceğiz. Ee, akıllı planlama ve yönlendirmeyi etkinleştirme ile ilgili saha servis uygulamasında teknik ekiplerin uzmanlık alanlarını kolaylıkla tanımlayıp seviyeler belirleyebilirsiniz. Konum bilgisine göre ya da teknik becerilere göre mevcut oluşan iş emrinin gereksinimlerini karşılaştırarak doğru kaynağı, doğru işe doğru şekilde planlamanız da mümkün olur. Teknisyenlerin kullandıkları mobil app vasıtasıyla gerçek zamanlı olarak harita üzerinde konumuna erişebilir ve böylelikle işe en yakın boşa çıkacak ya da boştaki ekibi olaya yönlendirme yapabilirsiniz. Bu gibi imkanlar sayesinde hem seyahat sürelerini hem de maliyetlerini kolaylıkla düşürmüş olursunuz. Ekranda da gördüğünüz gibi hangi kaynak ne zaman müsait, şu an nerede, hangi iş üzerinde çalışma yapılıyor gibi bilgilere tek ekrandan erişim sağlamak mümkündür. Boşta bir teknisyen varsa bu teknisyenin konumunu görme gibi özellikler saha servis uygulamasının verimliliğini maksimize eden başlıca özellikler olarak ön plana çıkar. Bu noktada önem arz eden bir diğer konu da müşteriye ait cihaz ve envanterlerin yönetimidir. Bu iki kavramı da biraz daha detaylandıralım. Dynamics üç yüz altmış beş saha hizmeti altında varlıkları daha etkin yönetebilmek ve anlamak, ayrıca teknisyenlere daha çok bilgi verebilmek için üç boyutlu modelleme özelliği sayesinde bilgi makaleleri oluşturabilirsiniz. Teknisyenler sahada herhangi bir sorunla karşılaştıklarında bu üç boyutlu modellerle ilgili makaleleri inceleyerek ek bir desteğe gerek duymadan işlemlerini tamamlayabilirler. Cihaz için yakın zamanda yapılmış bir onarım varsa bu bilgiyi yine bu ekranlardan kolaylıkla erişebilirler. Böylelikle cihazın zaman geçmişinden ne gibi müdahalelerin olduğunu, sorunun önceki yaşanan sıkıntılarla alakalı olup olmadığını anlamalarına imkan vermiş olursunuz. Envanter yönetimine geldiğimizde doğru envanter yönetimi saha servis işi yapan şirketler için en kritik konuların başında gelir. Dynamics üç yüz altmış beş saha servis çözümü, ayrıntılı envanter yönetimi ve işlem geçmişi ihtiyacını direkt olarak karşılayarak hizmet stoğunuzu daha iyi tahmin etmenizi sağlar. Gerçek zamanlı güncellemeler sayesinde daha etkin tahminleme yapmanıza da olanak tanır. Sağladığı mobilde de eş zamanlılık özelliği sayesinde teknisyenler mevcut envanteri hemen görüp, canlı olarak, canlı veri olarak görüp talep etme ve ayırma yetkisine sahip olurlar. İade süreçleri, stok ayarlama ve stok transferleri dahil tüm süreçler bu model altında yönetilebilir. Teknik ekiplere uzaktan destek verme süreçlerine baktığımız zaman mobil olma ve mobil uygulamanın kolay kullanımı buradaki artıların başında gelir. Bu uygulama platform bağımsız olduğu için teknisyenleriniz hangi cihazı kullanırlarsa kullansın veriye gerçek zamanlı erişebilirler. Bağlantı sorunu olan noktalarda da çevrim dışı özelliği sayesinde yine son erişilen veriyi kolayca kullanabilmelerine sistem izin verir. Uygulamanın standardında yer alan barkod okuma, R F I D gibi özellikler sayesinde ek bir cihaza ihtiyaç olmadan kolaylıkla işlemlerini de yapabilirler. Burada kullandıkları cihaz üzerindeki G P S üzerinden anlık konum iletisini alarak planlanacak işe en yakın teknisyeni kolaylıkla görevlendirebilirsiniz. Ayrıca tamamlanan işin son resmini alarak herhangi bir faturaya ya da müşteriye iletecek maile bu resmi eklemeniz de mümkün olur. Teams ile etkin kullanımı, Microsoft HoloLens ile yine Connected Field Service çözümünün Remote Assist özelliği üzerinden teknik ekiplerin anlık olarak hem uzmanlarla hem müşteriyle birebir etkileşimini aslında bu slaytta görüyorsunuz. Teknik ekipler taktıkları HoloLens'ler vasıtasıyla HoloLens üzerinden Teams veyahut Remote Assist ürününü kullanarak sahada e, diğer teknisyenler ve diğer tedarikçilerle diledikleri gibi elleri serbest bir şekilde iletişime geçebiliyorlar. Mixed Reality özelliği burada önemli. Mixed Reality özelliği sayesinde de ürünün ya da cihazın üç boyutlu modellerini Product Visualize çözümünün içinde geliştirilen ürünün üç boyutlu modellerini e, sahada teknik ekipler inceleyerek sanki fiziki cihazda çalışıyormuşçasına konuyu incelemelerine olanak sağlıyor. Arttırılmış gerçeklik ve yapay zeka üzerindeki üzerinden eğitim verme burada kritik konulardan bir tanesi. Dynamics üç yüz altmış beşin Guides diye bir ürünü var. Bu ürün ile e, artırılmış gerçeklik üç D modelleme guide'ları yap-, yapabiliyorsunuz, hazırlayabiliyorsunuz. Adım adım hangi noktalarda neyi yapacaklarına dair bilgileri teknisyenlere böylelikle paket olarak sunuyorsunuz ve teknisyenler bunu sanki birebir gerçek eğitim alırmışçasına uygulayarak eğitimini daha geniş şekilde ilerletmiş oluyor. Ürün görselleştirmeden bahsettik. Product Visualize özelliği sayesinde üç boyutlu modeller yapabiliyorsunuz demiştik. Burayı hızlıca geçiyorum. Sistem tamamıyla ortak veri modeliyle çalışıyor. Ortak veri modelinin sunduğu özellikler sayesinde hem Power Platform tarafında hem de Dynamics tarafında gerek Finance gerek Operations ürünlerinde, yani E R P tarafında da tekli veri modeli üzerinden e, tümleşik bir şekilde tüm müşteri verileri, cihaz verileri, adres verileri, sipariş verileri gibi ortak veriler sürekli tek kaynakta hareket etmiş oluyor ve böylelikle verinin güvenliği ve güvenilirliği tek bir noktada sağlanmış oluyor. Bunun dışında Power B I entegrasyonu ile beraber, yani saha hizmeti çözümlerinde genellikle raporlama özelliği hep ikinci planda tutulur. Third party ürünlerle e, ya da ekstra raporlama tool'larıyla bu olanak sağlanır. Connected Field Service'in içinde Power B I embedded şekilde geliyor ve içinden çıkmış halde template raporları mevcut. Bu raporları dilerseniz kullanabiliyorsunuz. Raporların yetmediği noktalarda da yine sabahki sunumda da bahsetmiştik. AppSource üzerinden hazır rapor setlerini indirerek kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Power Automate ve Power Platform'la entegre şekilde çalışıyor dedik. Burada gerçekleştirilen, sahada gerçekleştirilen ya da merkezde gerçekleştirilen bir aksiyon neticesinde bir iş akışı planlayabiliyorsunuz ve e, tetikleyebiliyorsunuz. Bu iş akışı neticesinde müşteriden bir onay gerekiyorsa veyahut bununla ilgili bir bilgilendirme yapılacaksa e, üç yüze yakın konektör vasıtasıyla servisler üzerinden etkileşim sağlayabiliyorsunuz. Konektörler ve şablonlarla ilgili hazır şablonlar var. Hazır şablonları kullanarak yine Power Automate tarafında süreçler oluşturabiliyorsunuz. Hazır şablonların yetmediği noktalarda da kendiniz açık kaynak dokümanları var bol miktarda. Bunlar üzerinden ya da videolar izleyerekten kolaylıkla low code teknolojisiyle çalışan bir yapıya sahip. Volkan Bey bahsetmişti bu sun-, bir önceki sunumda. Yine aynı şekilde burayla entegre çalışmanız mümkün. AppSource'dan da kısaca bahsedelim. AppSource, Microsoft ve bizim gibi Microsoft'a özel süreçler geliştiren şirketlerin ortak bir marketi olarak düşünebilirsiniz. Burada binden fazla çözüm yer alır.
Ee, İlker Bey, e, Remote Assist ile alakalı bir sorun vardı ama e, sesim iyi geliyor mu?
Buyurun. Buyurun, geliyor.
E, şey HoloLens ve hani e, Cloud'da Dynamics üç yüz altmış beş hani hoş şeyler ama Türkiye'de bulunduğumuz gerçeğini göz önünde alırsak e, on-prem'de çalışan Dynamics'im var ise ve e, sahadaki e, personelime cep telefonları üzerinden bir e, bu uygulamaya erişmelerini ister isem e, hangi opsiyonlarım var ve hani lisanslama neye göre yapılıyor?
E, Remote Assist için soruyorsanız Remote Assist, e, Remote Assist tamamen cloud platformunda çalışan bir ürün.
Doğrudur.
E, On-prem ile Gateway üzerinden çalışıyor. Power Platform, Power Platform ile Gateway üzerinden entegre oluyorlar. E, burada e, C R M'inizde, on-prem C R M'inizde oluşan kaydı bilgisini aslında teknisyenler görüyor. İletişimi ise yine Remote Assist ürünüyle beraber. Yani Remote Assist aslında sizin ortamınızda kurulmamış oluyor. Onu cloud üzerinden kullanıyorsunuz. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa yine mail adresim üzerinden iletişime geçebilirsiniz.